Selam millet.
Selam millet.
Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün günlerden cumartesi ve tatilimizin ilk günü. Bakın elimizde kovalar. Sabrina'nın sırtında sırt çantası. Şimdi şeye gidiyoruz. Ne onun adı? Bahçemize gidiyoruz. Bahçeye gideceğiz şimdi. Hemen şöyle açalım kapımızı. Yaz sezonu da geldi. Yaz sezonu da geldi. Bisikletlerimizi çıkaracağız şimdi buradan. Bisikletlerden hemen Keller'e gidiyoruz. Evet. Burası Keller. Bunları bahçe için getirmiştim iş yerinden süngerleri. Gördüğünüz gibi Keller'den bisiklet çıkarma seansına hoş geldiniz.
Ist ein bisschen eng.
Hop.
Hoppa.
Bu şekilde. Lastiklerin havası var mı yok mu bilmiyorum. Şimdi kontrol edeceğim onları dışarıda. Romörk. Yani Almanya'da Anhänger diyorlar.
Du kriegst gleich einen Donk. <laughs> Oder Wasser.
Bu da bizim Anhänger. Şöyle. Bu pompayı yeni aldım. yedi euro arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bisikletimizi buraya montaladık. Bağlantısını yaptık. Bu da bizim şey, e, Kofferraum dediğimiz şey. Şöyle. Bunu da buraya kilitledik mi? Bu şekilde. Bu buradan çıkıyor böyle. İstediğiniz yere götürebilirsiniz. Şurada ayağı var. Ön tarafta da ayağı var. Gördüğünüz gibi tamam. Şimdi şurada da bisikletin kamera bağlantısı var. Aparat. Şimdi arabaya gidiyoruz. Arabada bahçe için aldığımız zımbırtılar var. Şöyle. Sprey boyalar var. Şöyle çimenler var. Yani halı çimen. Bakın bisikletlere yüzlerce. Çok uzun zaman oldu bisiklete binmeyeli. Geçen seneden beri. Ama Almanlar genelde bisiklete devamlı biniyorlar.
Bizim evle bahçe arası tam bir buçuk kilometre. İşte bir buçuk kilometre böyle bisikletle ortalama beş dakika on dakika gitmenize bağlı. Sabrina koptu gidiyor vallahi. Bahçeler kesilmiş hep, biçilmiş, yeşillenmiş gördüğünüz gibi. Bahçe kültürü Almanlarda çok önemli. Çok değer veriyorlar. Evlerin bahçeleri, ondan sonra bu hobi bahçeleri, onlara aşırı ilgi var. Gördüğünüz gibi aynı e, sokak içinde e, çok ucuz araba görmeniz de mümkün ama çok pahalı araba görmeniz de mümkün. Yani bin euroluk da araba görebilirsiniz. Yanında duran yüz bin euroluk araba da görebilirsiniz. Bu tamamen kişinin zevkine bağlı. Adam derse ben spor arabaya bineceğim ya da pahalı araba hobim var, merakım var. Bu adam pahalı araba alabilir. Ama işte arabaya önem vermeyip de başka şeylere değer veren insanlar oluyor. Onlar da araba değil de başka şeylere yöneliyorlar. Evet, burası da bizim bahçe. Geldik, bahçenin girişi burası. Gördüğünüz gibi kışın gelmiştik. Her yer nasıldı? Şimdi nasıl? İnsanlar bahçe temizliği yapıyor. Bakın cumartesi bugün. Biz de bakalım bahçemizin son durumu ne durumda? Allah'ım şuranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Cennet gibi bir yer işte ya. Her yer yeşil. Sabrina Marrakeş. Wie geht's Schatzi? Şimdi biraz sonra size drone ile de bir uçuş yaparım. Görürsünüz burayı, yukarıdan görürsünüz. Nasıl bir yer. Ha bir de bana şey diyorlar, Alman e, hayranı diyorlar. İşte Almanya hayranı. Ben Almanya hayranı değilim arkadaşlar. Ben doğa hayranıyım, doğa. Bakın şu doğayı arasanız bulamazsınız. Aha da şurası bizim bahçe. Köşe.
Gördüğünüz gibi bahçemize de geldik. Evet, şimdi bahçeye sürpriz. Evet, gördüğünüz gibi mahvolmuş bir durumda bir bahçe burası.
Ach, scheiße.
Yani ağaçlar, yeşillikler ne hale gelmiş. Maşallah maşallah. Bugün çok iş var arkadaşlar. Bahçede çok iş var gerçekten. Şuraya bakın Allah aşkına. Biraz daha gelmeyemişik. Boyumuza gelecekmiş otlar. Sabrina Marrakeş. <laughs>
Oh Gott.
Ya burasının haline bakın Allah'ım aşkına, bu nedir ya? Burası. Bunları bugün Allah nasip ederse hepsini keseceğiz, düzenleyeceğiz. Şimdi işe başlayalım, devam edeceğim. Böyle. Kendimi doğaya verdim, doğaya. Birazcık da bahçenin son durumu. Bakın şöyle şuraları biçtik. Yeşillikleri şöyle şuraları falan temizledik ama daha bitmedi. Tabii daha bir sürü iş var. Şu ortalar şurası. Ondan sonra şuraya sırf soğan, domates, işte ne bileyim yeşillik ekeceğim. Burayı komple kaldıracağım. Sabrina da çalışıyor şimdi. Şurayı komple çiçek yapacağım. Şurası komple çiçek olacak. Daha bitmedi ama daha bir sürü şey var. Evet, şimdi birazcık drone uçuracağız. Gördüğünüz gibi çalışıyoruz bahçede. Bahçenin son durumu bu. Bizim bahçe yaklaşık şöyle başlıyor. Burası kulübe. Buradan başlıyor. Buraya kadar bakın şöyle. Tabii düzenleyeceğiz daha. Burada birçok e, şeyimiz var. Şimdi hadi gelin size e, burayı tamamen yukarıdan göstereyim. What's up?
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Check. Check.
Şekilde gözüküyoruz. dört yüz yirmi metre. Yer çekimi azaldıkça daha hızlı yükseliyor. dört yüz elli metre. vierhundertsiebzig. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört yüz doksan metre.
Maximum flight altitude reached.
Evet. Ya şurada nehir var. Bakın hemen yan tarafımızda. Sabrina da bir yandan uğraşıyor. Evet. Görüyorsunuz. Augsburg şu anda bulutlu, parçalı bulutlu. Burası da bizim bahçelerin olduğu bölüm. Gördüğünüz gibi. Şöyle size bir bahçe turu yaptırayım. Bakın bahçelere.
Wir brauchen eindeutig ein längeres Kabel.
Haben wir?
Wo?
Ihnen? Hmm. Burada da işte evleri görüyorsunuz.
Evet, bataryamız e, alarm vermeye başladı. Gördüğünüz gibi evlerin olduğu yerler hep yeşillik içinde. Evet. Şimdi bahçe işini hallettik biraz. Bahçe işini biraz hallettik. Aber nicht fertig.
<laughs> Nein.
Der Garten nicht fertig. Nasıl yorulduk?
Noch lange nicht.
Nasıl yorulduk? Bakın aramızda da çiçekler de var. Burası bizim bahçelerin olduğu bölümün restoran bölümü. İşte insanlar bakın böyle geliyorlar, yemek yiyorlar şöyle. Arka tarafta toplanıyorlar. Biz de Sabrina ile geldik. Şimdi bir şeyler atıştıracağız. Sabrina dedi, ölüyorum Murat dedi. Açım ben dedi. Aç dedi. Geberiyorum açlıktan dedi.
Was?
Du, du hast zu mir gesagt, Murat, ich bin Hunger, ich bin Hunger.
Oh ja.
Ich bin hungrig, ich bin hungrig.
Aber sowas von.
Geldik şimdi. Ben de bir tane bira söyledim kendime. Sabrina da bir tane Spezi. Şimdi bir şeyler söyledik kendimize. Onu yiyeceğiz. Sonra çalışmaya devam. Bu video uzun. Bayağı uzun. Şimdi şöyle Alman kültüründe ilk önce salata geliyor. Önce önce salata geliyor. Ondan sonra bunun yanına işte bir köfte söyledik. Kebapçiçi diyorlar. Bu e, kebapçiçi Bulgar işi o da. O da Makedonian.
Kroatien, Jugoslawien.
Yani Yugoslavya'nın yemeği bu köfte, kebapçiçi diyorlar ona. Şeyden yapılıyor. De, deve etinden. Devesiz. <laughs> Kamelfleisch.
Mit Čupitschreis.
Ya normal e, dana dana etinden yapılıyor. Ondan sonra onu da çekerim biraz sonra. Bu arada bir bardak büyük bira, bir bira iki buçuk euro. Bu kolayla Fanta karışımı olan da bir buçuk euro burada. Yani gördüğünüz gibi arkada bütün aile gelmiş. Burada doğum günü de kutluyorlar böyle. Evi, evine, evi küçük olan insanlar böyle yerlerde e, güzel doğum günü de kutluyorlar. Ya da evlilik yıl dönümü de kutluyorlar. Ya da emekli olduğu zaman emekliliğini de kutluyorlar. Böyle davet ediyorlar arkadaşlarını, tanıdıklarını. yirmi kişilik, yirmi beş kişilik. İşte böyle. Ne anlatayım? Size Almanya hakkında bilgiler vermeye devam ediyorum ben. Bahçe için geldik bugün. Bahçeyi temizliyoruz. Ama nasıl yorulduk bildiğiniz gibi değil. Acayip bahçenin işi the viel Arbeit.
Oh ja.
Ya Sabrina bile, Sabrina barın barın bağırıyor. Karnım aç, karnım aç. İyi dedim, hadi gel sana yemek ısmarlayayım. Şimdi yemeğimizi yiyoruz. Ben de bir yandan zıkkımlanıyorum.
Alman kültüründe salatayı önce yiyor adamlar. Bakın. Salatayı yiyorlar. Ondan sonra yemek geliyor. Yemeği yiyorlar. Şimdi e, kebap çiçilerimiz geldi. Kebap çiçi dediğimiz olay da şu, bakın böyle. Şu parmağımdan görürsünüz büyüklüğünü. Sabrina'nın kebap çiçisi de burada. Bist du glücklich oder? Sabrina da glücklich. Böyle bir par- porsiyon. Onu da söyleyeyim size, sekiz euro. Bu böyle salatası malatası hepsi yanında sekiz euro. Yani. Biz şimdi yiyelim valla, çok acıktık ya. Görüşmek üzere.
Tschüss. Afiyet olsun.
Oh be.
Ach be.
Gördüğünüz gibi işte insanlar şu size göstermiş olduğum bahçe. Ondan sonra burası da bu bizim bahçelerin e, kafeterya bölümü, restoran bölümü. Sabrina gene zıkkımlanıyor, günah işliyor.
<laughs>
Ha. Şimdi bu taraftan yürüyoruz. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi bahçelerin içindeyiz. Yavaş yavaş bahçemize doğru gidiyoruz.
Mähen, Schatzi, mähen.
Yaşat men men ulan Allah cezanı vermesin. Bakın şurası da bizim kulübe. Şimdi bu kulübeyi şey yapacağım Allah nasip ederse. Boyayacağım. Çok güzel bir yerde bizim bahçemiz. Tam da e, böyle köşe bir yer. Şöyle. Merak edenlere tekrar söyleyeyim. Burayı tam bin euro civarında aldık. Bakın. Evet, şimdi buraları tıraşladık. Şimdi şu şuraları temizledik. Şu bölümü hiç ellemedik. Şuraya domates e, domates falan ekeceğim. Şuraya soğan, domates. Şurayı da kazacağım şimdi biraz. E, bugün yarın. Yani bu hafta bahçeyle uğraşacağız komple. Şimdi bir, bunun bitmiş halini de gösteririm size bittikten sonra. Of, vallahi akşam oldu. Biraz geç oldu. Ama işi bitirdik. Bakın.
Bakın bakın.
Şöyle. Evi de boyadım. Şöyle güzel bir efekt verdim ona. Olduğu kadar, elimden geldiği kadar. Sonradan bir şeyler daha yapabilirsek yerleri yaptık, hallettik. Güzelce ne tıraşladık şuraları gördüğünüz gibi. Ondan sonra şuradan başladık ama burada zamanımız yetmedi. Şimdi bunun içini komple boşaltacağız. Bir de şuranın içini boşaltacağız. Oralara da meyve ekeceğim Allah nasip ederse. Ya meyve dediğim domates, soğan, biber, yeşillik. Ondan sonra boyama işlemi tam bitmedi daha. Daha ufak tefek işlerimiz var. Kameramız burada. Kamera uçurmaya, şey, drone'yi uçurmaya bile zaman bulamadım. Yani bir uçurabildim sadece bir kere. Çok uğraştırdı vallahi, yemin ederim. Çok uğraştırdı. Hava çok güzel. Allah nasip ederse bu dokuz günlük tatilde de hava güzel olacak. Ondan sonra Sabrina ile beraber burada Güzelce ne? Piknik de yapacağız. Barbekü de yakacağız. Yani da alles iyi olacak yani. Hepsi daha iyi olacak. Şimdilik bu kadar. Sonra devam edeceğiz burada. Ne yaptıysak sizinle paylaşacağız. Görüşmek üzere.